Bugün de Kayseri'nin
O kuşu ben kanat yapısından anlayamıyorum Murat. Kuşu yat yok 2-2
yer güzel olduğu için
Festivale uçan bu muydu?
atıyor. Tamam.
evet, derece yapıp
Hay maşallah.
Ha biz burada mesela zor şartlarla para kazanıyoruz. Gece gündüz niye deniyor? Bizim yerimiz müsait. İşimiz de müsait.
Maşallah.
zaten imkan vakit olmazsa bu performans kuşu zaman.
Ya bu aynen aynen.
Şu erkek değil mi?
Erkek he, öz bacısının oğlu dişisini öldürdük. Şeyleri var. Bozdumanlı, bozdumanlı Aydın abim işte o erkeğimizi gördü, izlettirdik.
İkinci. Merhabalar. Kral Kuşçu TV ailesi olarak bugün de Kayseri'nin Develi ilçesindeyiz. Burada yine bir hobidaşımızın kümesini tanıtmaya geldik. Serincan diye arkadaşımız. Hep birlikte hem arkadaşımızı hem kuşlarını tanıyalım birlikte. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serincan.
Selamun aleyküm.
Nasılsın?
Aleykümselam Yunus'um, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şükür vallahi kardeş, devam aynı işte.
İyi maşallah.
Köpeğine, kuşuna uğraşmaya devam baba.
İyi çok şükür.
İşin rast gelsin.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz? Kral Kuşçu TV ailesi olarak.
Vallahi Murat ilk önce biz kuşçuyduk. Sonra bıraktık işte köpek camiasına atıldık.
Evet.
Köpek camiasında işte köpeğimiz var. Onu da herkes bilir. Makinaydı.
Evet.
Yerimiz olmayınca mecbur belediyede geldik.
Evet.
Köpekten anladığımız için barınağa geçtik. İşte barınakta da yerimiz de eşimiz de müsait. Eski hobimize tekrar dedim yapak.
Evet.
Başladık. Eşimizin, dostumuzun sayesinde tekrar başladık.
Evet. 2020 yılında zaten festivale de kuş uçurmuştunuz.
Aynen aynen.
Geldik, kuşlarınızı puanladık. Dereceniz de var zaten. Güzel kuş.
Kısmet olmadı işte.
Evet, güzel hayvanlar da izledik burada gerçekten.
Olmayınca olmuyor bazı şeyler.
İsterseniz kuşlarınızı bakabilir miyiz?
Gel abi buyur.
Maşallah.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet.
Burası da bizim damızlık.
Maşallah.
İşte geçen seneden kalan yozlar. Yozların yavrunun üstünde görmek için.
Evet.
Onlar Yunus Baba şey yavru.
Yavrular.
Onlar çıkan yavruyu oraya atıyorum. İnceye girdikten sonra dışarıya uçum alıyorum kardeş. Hava soğuk.
Burada ekeler var.
Oradakiler he. Murat kardeşimin kuşuyla bizim Aygün abinin. Zaten burada Aygün Tekin'in kanı karışmadığı kuş yok Yunus Baba. Ankara Sincan'dan. O da festival uçurduğumuz erkek.
Ona bir bakabilir miyiz? İstersen ona vereyim.
O kuşu ben kanat yapısından anlayamıyorum Murat. Kuşu yattığı zaman ikişer üçer kanat atıyor.
Evet, tüleye giriyor.
Bak kanatlara bir bak.
Tüleye girmiş.
Maşallah.
Malum bir de bura yer
Yok iki iki
Festivale
güzel olduğu için.
atıyor.
uçan bu muydu?
Festival uçan buydu.
Derece alan değil mi?
Derece alan buydu.
Evet.
Ya zaten Yunus birinci de yani İlk gün uçurduğumuzda yani kısmet olmadı işte. Eğer hatasız olsaydı mesela atıyorum kuş 10 metreden sallana sallana indi ikisi de. Eğer yanıklara uçurduk.
Hmm.
Eğer ilk gün zaten öyle inmiş olsalardı birinci de bizdik, ikinci de bizdik kardeş. Ama kısmet olmayınca olmuyor.
Maşallah. Zaten duyduyduk bu kuşu da.
He.
Evet.
Çok güzel performanslı bir kuş olduğunu.
Bu kuş ilk gün evet dediğin gibi askıda indi. İkincisi gün yanına kalktığında
Bir de yanıkta 4 sefer yaptı. Normalde 4 sefer yapma şansı hiç yok. 4 seferde 1200 puan aldı.
evet derece yapıp
Hay maşallah.
He.
eke kategorisinde derece yaptı. Yerine de
Öyle her kuş da dört seferde yapamaz yani o puan.
Bu kuş kuyruğunu yolduk biz bu kuşun ilk bize geldiğinde Aygün abi işin rast gelsin. Bir de Dayı Levent var Sincan'da. O hediye etti zaten bize bunu.
Maşallah.
Kuyruğunu aldığımızda kuş 45 gün sardı zaten. Ekinine de bu kuş zaten 3 yaşında. 3 seneden beri uçuyor. Kanada gelsin bu sene gene uçacak.
maşallah.
Hay maşallah.
Gerçekten de her dönem eke olarak kuşu uçurmak
Uçacak Murat. Şimdi bir insan kendini kandırırsa herkesi kandırır.
tabii tabii muhakkak yani.
Senin için rahat olacak. Şimdi biz burada mesela zor şartlarla para kazanıyoruz. Gece gündüz köpek topluyor.
Evet evet doğrudur. Yani gerçekten.
E şimdi kalkıp da sen burada kötüsünü de beslersen o da olmaz yani.
Eşi de beyaz.
Eşi beyaz, eşi de İzmir'den Mehmet abi var. Mehmet Orcan. Onun beyazlarından Mardin kuşu.
Hmm.
Bir de öyle deneyek dedik. Şimdi niye deniyor? Bizim yerimiz müsait. İşimiz de müsait.
Maşallah.
Bir de buradaki kümeslere bakalım.
Denemek zorundayız kardeş. Şimdi hani 8-5 çalışsak yani bu kadar hani ben şunu her zaman iddia ediyorum.
Maşallah.
Biz 4 senedir burada kuş uçuruyoruz. 15 sene öndeyiz yani. Normal 8-5 çalışandan yani iş, imkan her şey var. Deniyor.
Tabii tabii. Çok önemli. Ya zaten imkan vakit olmazsa bu performans kuşu zaman olmazsa bir noktaya getiremezsin bu kuşları muhakkak.
Ya bu aynen. Çalışıyor.
Burada da ayrı bir kan var herhalde.
O büyük erkeğin üstteki kızı olur. Saraylı Benekli'nin.
Hmm.
Erkek de bacısının oğlu. Birbirine vurduk.
Şu erkek değil mi?
Erkek he, öz bacısının oğlu dişisini öldürdük. Erkeğin.
Erkekte de biraz rahatsızlık mı var?
Rahatsızlık olmuş herhalde. Daha
Hmm.
Hmm.
yeni görüyorum.
Yumurta hastası olmuş.
Yeni olmuş değil mi?
Aynen öyle.
Yumurta hastası olmuş. Evet. Burada aşağıda
O var işte. Onlar da zaten Murat İzle de özel olarak geldi buraya.
Hmm.
evet evet güzel hayvan.
O yukarıdaki dişimiz işte yine Aygün abinin dişi. İstersen çıkar diyeyim üst dişiyi.
Tamam.
Evet, çıkart sen.
Evet, öyle bakalım.
Aferin sana. Bas bas. Daha ondan ne bas. Yürü.
Maşallah gerçekten kaliteli bir hayvan.
Dişimiz bu. Bu Aygün abimin şeyleri var. Boz dumanlı, boz dumanlı kirli. Onların serisinde zaten Saklıköy'de birinci olanların bir tarafı onlardan.
Hmm.
Aygün abim işte o erkeğimizi gördü, izlettirdik.
Maşallah.
O da hediye etti bunu.
Evet. Güzel kuşlarmış maşallah.
Bu kuşumuz da zaten yine Aygün abinin kuşu. Sabotörde derece yapan, birinci yapan kuşların bir taraf onlara dayanıyor. Bunu aldık erkeğimize işte.
Hmm.
Altından da güzel kuşlar uçurduk. Hala da uçuruyor. Yani burada da zaten bütün kuşların hepsine, büyük erkeklerin hepsine de vurduk. Yavrusunu aldık. Güzel de performans sağladık. Zaten bütün, yani burada kaç tane kuş varsa bütün hepsinin kanında Aygün abimin kanı var.
Hmm.
Yani bir adama sorsalar ha, hangi takımı tutuyorsun derseler biz Aygün Tekinciyiz baba.
<laughs>
Evet.
Doğrudur.
Kimse yanlış anlamasın. Bak burada Murat'ın da kuşu var.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Herkesin kuşu var ama Aygün Tekinciyiz biz abi.
Maşallah güzel.
Aygün abinin zaten bir bozkirleri var. Hatta Sabuter'e aradık biz. Hatta Murat'tan kuşu izledik.
Evet.
Sabuter'e çağıracağım dedim. Mustafa abim oradan, ona da çok selam olsun. Bozkirli mi uçuracağım dedi. Bozkirli uçuracağım abi dedim. O da gene Aygün abimin kuşlarında. Kısmet olursa uçuracağız. Bakacağız, göreceğiz.
Evet.
İnşallah. Güzel kuşlar.
Peki senin için içlerinden yani sana hitap eden sevdiğin hayvan hangisi var kuşlar içerisinde?
Aferin.
Uçurduğun eke olarak, yavru olarak.
Vallahi Murat şimdi bu dişinin altından biz hani sana ne diyeyim 5 çift 10 çift yavru aldık.
Yeter paşam yeter.
Ama ayrı ayrı erkeklerden aldık.
Evet.
Bu dişini hani şöyle bir şey diyeyim.
Evet.
Hani kediye vursan oynuyor.
Evet, maşallah.
Bir de yani 10 takladan aşağısı yok.
Maya bir kuş diyorsun.
Maya bir kuş. Zaten kamalak kendisi.
Evet.
Aygün abim içinden geldi. Tabiri caizse kendi evinden getirdi dedi bana bunu.
Evet.
Dedi ki Serincan, hatta bize de şöyle bir şey söyledi bana. Kuşu kendin çıkart.
Muhakkak, evet.
He, kuşu kendin çıkart dedi. Biz de ne yapıyoruz?
Tabii.
Çalışıyor.
Evet.
Eksiğimiz yerde mesela açıyorum, soruyorum. Diyorum ki abi diyorum bu böyle böyle yapılıyor. Şöyle şöyle yapıyor. Biz de öyle yapıyor. Ha, yavruluğunda 5 takla 6 takla ama ekeliğinde 26'ya çıkarıyor. 26-27 taklaya çıkarıyor. Bak arkamdaki gökbenekler mesela yine bu dişinin yavrusu.
Evet. Maşallah.
Bir tarafı da Sivas'a girdik bu sefer.
Hmm.
Evet, doğrudur.
Değişik değişik giriyorum. Şimdi biz burada yerimiz var Murat. Zamanımız var.
Evet.
İmkanımız var. Ha, değişik değil.
Aynen.
Hani şimdi ben her zaman diyorum. Yani Allah gecinden versin. Kimseyi gördüğünden geri koymasın.
Evet.
Yolda gidiyorum. Hiçbir şeyim yok. Sokakta yatıyorum. Bir kuşçu gördüm. Mesela kuşçuya dersin ki çayın var mı? Püsküvütün var mı diye. En azından sen de olsan ben de olsam karnını doyurur. Çayını ikram ederim. Ama kuşçunun
Muhakkak, evet.
Evet, evet.
karnı her zaman doktur. Gözü açtı.
<laughs>
<laughs> Evet, doymaz.
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Şimdi
Kuşa doymaz arkadaş.
doymaz. Yani üstü varsa üstüne ha, biz de arıyor.
Evet.
Ha, bura bizim babamızın yeri değil.
Evet.
Belediye. Ha, buradan yarın bir gün gittiğimiz zaman, kendi yerimizi yaptığımız zaman da biz bunları gördük, bunlardan besliyor diyecek kuşlara.
Evet.
İşte mesela yan tarafta gene Aygün abimin bozlarından var.
Evet. Evet.
O da mesela işte festival uçurduğumuz kuşların çoğu bunun oğlu kızı.
Evet.
Hmm.
Bu kuşların sefer sayıları ne kadar?
Bak.
Kaç
Murat,
Allah'ına kurban
sefer yapıyorlar mesela?
yavruluğunda bunların ölüsü, yani sana diyeyim ölüsü ben hiç yapmadım dediği zaman 35 sefer yapıyor.
senin be. Çok güzel düştü abi vallahi. Allah'ına kurban.
Maşallah.
Yani ben yapmıyorum ama şöyle 35 sefer yapıyor.
Koyuncular da bakıyor ki la.
Benim uçurduk mu? Şimdi mesela kışın yavru aldığım için
Maşallah maşallah.
Evet.
Git daha koyuncular da bakıyor.
inceden uçuruyorum ben bunları.
İncetiyorlar.
Şampiyon olacağım.
İncetmiyorum. Maşallah.
Maşallah maşallah.
Ekeliğinde de 25'ten aşağı uçuruyor.
Ne güzel girdi abi uçak.
Bir de şu özellikleri var.
Maşallah.
Atım var, yüksek uçum var. Bir de saatini doldurduktan sonra metraj koyuyor.
Anladım. Peki adet sayıları ve kaçımlar ne kadar peki?
Mesela 20-25 metre, 30 metre oldu çıkıyor. Mesela bunun bir oğlu var, videosunu atarım. Yani normal şartta hani 20-25 sefer yapıyor dekeliğinde. Bu 9-10 sefer yapıyor ama 25 takla 40 metre 50 metre gidiyor Murat.
Evet.
Yani biz takla sayısını az adamıyoruz.
Maşallah. Evet. Takla kuşta her zaman için yani çok fazla iyi değil de yani dediğin adet sayısı da şu an için normal yani güzel.
He. Ya bir de bunlarda şöyle bir şey var. Hedef dışında hayatta yok Murat.
Hedef dışı yani noktadan çalışıyorlar.
Bak benim kuşum, yani buradaki bütün kuşlar, dışarıdaki kuşlar da dahil.
Evet.
Hedefin dışında iki kere oynasın. Atıyorum kuşu yavrunda uçurmuşsun, teke almışsın, kanat kuyruk değiştirmiş.
Evet.
Beşinci teke aldığımda veya altıncı teke aldığımda kuş iki kere dışarıda patlasın, benim kuşumda yeri yok Murat.
Evet. Ya tabii bu önemli. Yani sonuçta takla
Yani oyun kuşunda hedefçi olacak kuş yani.
Hedef ya.
tabii yerine sağlamlık, hedefçi, inerken taklalı inmesi yani bunlar çok artı bir özellikler.
Ya aynen aynen aynen. Ya şimdi ben onu şuna benzetiyorum. Hani kuş besleyecek yerin yok. Yolda gidiyor.
Hı.
Ama kuş hevesin var.
Evet.
Kuş taklatıyor. Kuşu arıyor. Ya bırak da ben de onu kapının önünde aramayayım ya.
Evet tabii muhakkak yani
Sırtımı vermişsin.
Değil mi?
Kuş arkamda oynuyor.
Olmaz. Önüne gelecek ya.
Vallahi burada yeri yok baba.
Çayını koyacaksın,
Ha, iki kere bak
abi
gelip hedefe saracak ya kuş ya.
diyorum. Bir kere de ha gelir atar, hızını alamaz, rüzgarı göğsüne alır. Bir kere patlar tamam amenna yutarım ama ikinciye
o hava şartları tabii hava şartlarından normaldir.
aynen öyle.
Yani kuş hava şartlarından ister istemez hedefe geldiğinden biraz geriden biraz ön tarafta yapabilir.
Bir kere yapabilir he, ama ikinciye de mümkün değil.
O kuşun kusuru değildir ama sen dediğin gibi hazır olduğunda hava şartının uygun olduğunda muhakkak ki kuşun hedeften oynaması, noktaya çalışması, noktaya inmesi yani olmaz olmaz olmazlardan bu performans taklacı güvercinlerinde.
Bak Murat yani bizim burada mesela rüzgar da oluyor. Rüzgar da oldu bak açık arazi zaten, yani burada tarla.
Evet.
Ben buraya mesela yerimi yaptığımda Aygün abi dedi ki abi Serincan dedi, yerin çok zor dedi.
Evet.
Herkes kolay zannediyor. Bak burası her taraf açık. Kuş gider şuraya yine buraya ama gider geri oraya oynar oraya iner. Rüzgarda oynayan kuşlar da var.
Evet.
Kuşun içinde olacak Murat, bana kim ne derse desin.
Doğru. Peki Serincan, şimdi Aygün abimizin dediğin gibi kuşlarından uçurduğun dedin. Bir de bu kuşları Kayseri
Bak ben Aygün abinin kuşlarını uçurmadım.
uçurmadın.
Ben Aygün abinin orijinalinden hiç uçurmadım. Bir tane uçurduğum erkek o hediye geldi.
Evet. Evet. Evet.
Ben Aygün abinin kuşlarını kendi kuşuma girdim. Kayseri kuşuna girdim ben.
Evet.
Kayseri kuşuna girdiğimde ne oldu mesela? Metraj arttı.
Peki Kayseri kuşuna bu kuşları girdiğinde ne tür bir farklar çıktı?
Bak
Yani senin gözlemlediğin şekilde Kayseri
şimdi modelleri çok değişti Murat.
takla modelleri.
Takla modelleri, metrajları çok değişti.
Evet.
Atıyorum mesela gidip kaybolanlar çıktı ortaya. Geldin izledin mesela sen burada özel geldin mesela.
Evet.
Buluttan atanlar çıktı.
Evet maşallah.
Ya ha çıkmayan mı oluyor? Çıkıyor. Ha biz ne yapıyoruz mesela?
Muhakkak. Evet.
Buradan Kayseri'ye gidiyoruz barına.
Evet.
Kolinin içinde ne hediye ederim ne satırım Murat.
Evet. Doğru. Yani gerçekten şimdi kırdığında şu dağını gösterdin değil mi? Bu kuşun.
Daneli'ye girdik. Benekli'ye girdik.
Evet.
Bütün kuş yani şimdi Aygün abimin kuşlarını biz maya olarak kullanıyoruz.
Anladım.
Bu iki erkeğe mi Aygün abinin kuşlara gidiyor?
Aynen. Aynen.
Şimdi bunlardan çoğaltıyorsun değil mi?
Şimdi bunlardan da bunlar 15 takım var Yunus.
Kaç takım var bu kuşlardan mesela? 15 takım evde de evdeki damızlıkta da var.
Maşallah.
Evdekilerle beraber hepsi var.
Maşallah.
Evet, şimdi biz uçuruyor, görüyor. Gördüklerimizde zaten gelip burada izleyenler oluyor.
Evet.
Evet.
Sen geldin. Ali Bacacı geldi başkanımız.
Evet.
Zaten bunun torununun oğlu var şimdi. Aygün abime de attım, çok videosunu beğendi. Onun dişiyle bizim erkekten çıkma.
Maşallah.
Model, takla, ses, tonaj.
Evet.
Tabii şimdi zaten buradaki Kayseri kuşumuzdaki en büyük özelliğimiz de zaten ses, surat, depar.
Hepsini şu anda
Hani maşallah.
hepsini kattık Murat. Bu sene bak işte kısmet olursa hepsini izleyeceğiz.
Evet.
Ha şimdi uçururum diyeceğim. Zaten 3-4 günden beri yağmur yağış yağdı.
Yani uyum sağladı diyorsun Aygun abinin kuşlarına.
Çok güzel sağladı Yunus. Hani şimdi
Hani ne aldı mesela? Adet mi aldı kuşlardan mesela?
adet var, metraj var, atma var.
Evet. Ses depar.
Ses, tonaj. Hani mesela normal kuş 15 sefer, 25 sefer giriyorsa bunlar 17 sefere düşürdü ama ses, tonaj, metrajı, taklayı zaten mükemmel, çok güzel ortaya çıktı.
İyi. Mükemmel diyor.
Onun videosunu da atarım yanar dönerin zaten.
Bir de bu videolardan dolayı izleyicimiz epey fazla.
Maşallah.
En çok sorular geliyor bize. Hani biraz da Kayseri kuşu anlatımdan çok biraz da izleme imkanımız var mı diye çok sorular geldi. Bunun için de bir açıklık getirmek istiyorum. Malum Kayseri hala şu an birazdan dışarı çıktığımızda göreceğiz. Hala Kayseri karların içinde, kış memleketindeyiz. Zaten biz bu çekime başlayalı aşağı yukarı 1,5 ay oldu. 1,5 aydan beri hava şartları hiç düzgün değil. Allah kısmet ederse önümüzdeki günlerde Kayseri il ve ilçeleri olmak üzere kimde iyi bir hayvan, güzel deparlı, suratlı, uçan hayvanlar olursa onları da çekip Kral Kuşçu TV ailesi olarak bütün dünyaya tanıtacağız inşallah.
Evet. Evet.
Hani bugünlerde hava şartları el vermediği için şu anki tanıtım videolarımızın çoğu kuşlarımızı tanıtmak. Hani bu ki uçum videosu tanıtmayacağız anlamında değil. İlerleyen günlerde zaten bunları da bizzat tanık olacağız. Kupaya uçan kuşları da çekeceğiz inşallah. Kupaya sevdiğimiz dostlarımız kupaya yazıldılar.
İnşallah inşallah.
Onlar bizi de davet ederlerse hep birlikte o atmosfere hep birlikte Kral Kuşçu TV ailesi olarak yaşayacağız. Dünya izleyecek inşallah.
İnşallah inşallah.
Şu anda da hazırımız var. Yani öyle tam av değil ama yine kaldırım.
Evet.
Yani burada eksik olmaz Murat.
Evet maşallah yeriniz de güzel.
Burada abi biz zaten Yaz geldiği zaman şimdi kuşun sardığı zaman yatakta yardırmıyor.
Evet.
Yatırmıyor Yunus.
Evet evet.
Sabah 5'te geliyor buraya.
Evet.
Kuşumuzu havaya atıyor.
Yani kuş oynadığı zaman yatakta duraman ya zaten.
Yatırmaz.
Sabah gün ışıdığın zaman gözlerin açıldı.
Yatırmaz Yunus. Ben yatıyorum diye. Evet.
<laughs>
Ben yatıyorum diğer adam yalan söyler baba. <laughs> 5'te geliyor buraya.
Evet.
Uçuruyor kuşumuzu mesela. Şikayet görüyor. Biz barınakçıyız. Soğuk soğuk köpek topluyor.
Evet. Evet.
Şikayete gidiyor. Kuşumuz uçuyorsa kuşumuzu izliyor. Yok aşağı indiyse zaten.
Evet.
Ha o vakit geç geldik. Diğer kuşumuzu atıyor. Burada eksik olmaz. Ben senede zaten burada 30-40 tane kuş tek alıyorum.
Maşallah.
Maşallah.
Ya muhakkak yer gerçekten
Bayağı da var.
Yani.
hani
İmkan var Murat. Şimdi zamanın var bir de kendi işin. Ha ben şunu her zaman diyorum. Kuş bizim hiçbir zaman birinci işimiz olmadı.
evet.
Evet.
Olamaz da yani. Ha ben burada çalışıyorum.
Muhakkak doğrudur.
Şimdi kuş olmasa ne yapacağım ben? Çarşıda gezeceğim. Aşağıya gideceğim. Bir yere. Ama kuş seni bağlıyor. Hem işini yapıyor hem hobini yapıyor.
Evet.
Zaten burada hayvanlarla uğraşıyorum. Bunlar da zaten
Başka ya sevmesen zaten vallahi yapma şansın yok.
bir hobin. Evet.
Yani şimdi kolay kolay saat 11'de 12'de gidiyorsun. Köpek topluyorsun Yunus.
Evet. Zor iş ya. Senin iş çok zor iş.
Zor, zor, zor.
Gece ve yarısı ararlar. Git çıkar gidersin.
Aynen öyle. Ya kuşlar da işleri rast gelsin. Hatta bir şeyimiz var. Bizim Mehmet gelir, Kayserili Mehmet.
Evet, İstanbul'daki arkadaşımız.
İstanbul'da ne?
Buradan da selam olsun kendisine.
Evet, buradan selam olsun.
Çok çok selam olsun.
İstanbul'a bütün kuşçu hobidaşlarımıza da selam olsun.
Bizim şey var, Fehmi var işte. Kuşları beraber beslediğimiz yeğenim Altın Kılıç. O dedi ki abi dedi Mehmet gelmiş dedi. Yani siz Kayseri'de dediniz biz şey derik yani bizim burada Üzeyfe derik biz ona.
Evet.
Üzeyfe gelmiş abi dedi. Tamam arayayım da gelsin kuş izlesin o zaman. Yani burada eksik olmuyor zaten. O da sever.
Evet.
O da yıllardan beri aynı yanımızda. Mehmet dedim selamünaleyküm aleyküm selam. Neredesin kardeş dedim. Abi vallahi dedi Alçıcı Murat'ın yanına geldim dedi. Oğlum ne işin var Alçıcı Murat'ın yanında dedim. Sen dedim sucusun.
<laughs> Evet.
Alçıcı'nın ne işin var lan dedim. Abi kuşçu kuşçu dedi. Tuttuk biz de alçıcı olduk. Kardeş şimdi kuşunu besliyor.
<laughs>
İşi rast gelsin, sıkıntı yok ya.
Yani şimdi aldık araştıracaksın. Şimdi sen kaç seneden böyle besliyorsun kardeş?
Biz uzun zamandan beri sere vermeyelim, evet.
Uzun zaman. Şimdi bizim de aldığımız adamlar uzun zaman ama kendi kuşumuzdan kırdık. Seninkini 12'ni derken ortaya iyi bir şeyler çıkartmaya çalışıyor.
Evet. Doğru.
Maşallah maşallah.
Gerçekten İstanbul'daki Mehmet arkadaşımız da bu işe çok emek gönül veren bir insan.
He.
Güzel hayvanlar da besledi. Pek
O zaten o büyüyen yavrular ona gidecek.
evet maşallah.
Alttakiler.
Çok güzel.
Maşallah maşallah.
<laughs> Kısmet olursa ölmezse istedi göndereceğiz baba.
Uçum yuvamızdaki kuşlarımıza bakabilir miyiz?
Bakalım çok müsait.
Müsait mi orası da? Tabii. Hep birlikte girelim.
Tabii hep beraber gidelim.
Madem buraya kadar geldiniz şöyle 2-3 tane var kardeş. Onlardan bir tanesini atak.
Tamam.
Evet.
Seyredelim.
Şu anda uçun bölümümüze gidiyoruz.
Bu da makinanın kızı herhalde.
Maşallah burada da güzel bir
Maşallah.
Bu da bizim delimin bir kemiği baba işte. Bunu çekiyor çekiyor. Doğurmadı da bu sene kısmet olursa doğuracak. Gel kız.
Yine kaldırak bakalım. Gel bak.
Kaldır zaten. Gel.
Gel bakalım. Gel.
maşallah. Güzel bir hayvan gerçekten. Emeğine sağlık.
Güzel hayvan. Bir tane bu kaldı kardeş. İşte bir tane de arkada var küçük kızı. Deli. Gel gel.
Buradan köpekçi hobidaşlarımıza da selam olsun.
Bunlar zaten bizim şeyler.
Gerçekten kangal soyu üretmek gerek Türkiye'miz için.
Öyle.
Burayı biz
Evet, buralar uçum bölümü.
yazın kullanıyoruz. Murat şimdi kışın bura rüzgar bir de kafirenin içine girdiği için burayı yazın tek aldığımız kuşları hepsini buraya koyuyor.
Ya. Evet, maşallah.
Bazen işte geçen senenin yozlarını burada eşliyor. Yumurta yavrunun üstüne uçuruyor. Olursa kalıyor, olmazsa yol veriyor baba.
Güzel sistem.
Evet.
He.
Tek ayrılığınız.
En baştan geliyor. Zaten burada da uçurduğumuz o yanar dönerler falan var.
Maşallah.
Onları eşe attık.
Maşallah.
Maşallah. Şöyle bir çekelim mi?
Bu zaten bu yanar dönerin videosunu atarım şimdi bu.
Sarama yanar döner bu.
Ek oldu he. Yavruya cüceye kusacak şimdi işte burada. De devam ederse he.
İyi saran.
Devam ederse duracak. Devam etmezse barınağa gidecek baba. Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Çok güzel bir çift kuş var gerçekten.
Burada da zaten yine geçen senenin o yozlarından uçanlardan var.
Bir de yozlar olarak şey yapalım. Bilmeyen burada hobidaşlarımız var. Yozun anlamını.
Kanat kuyruk değiştirmemiş.
Evet.
Yoz ekesi tek aldığın sonradan kanadını kuyruğunu değiştirdi. Şimdi yavru yumurtanın üstünde göreceğiz bunları. Evet.
Yani yoz dediğimiz kuşlar sayın seyircilerimiz şey.
He. Aynen.
Yarım eke yani.
Yarım
Yarım eke.
Evet,
eke, yani kanat
Aynen.
yarım eke.
kuyruk değişmemiş ama yumurtaya yatmış kuşlara burada yoz diyor.
Aşağıda zaten şu yatan bak saraylı benekli kalpaklı da zaten senden aldığımız kuş.
Yani bizim evet saraylarda.
Dişi. O da yumurtanın yavrunun üstüne görecek Murat. Olursa olur, olmazsa al Muratcığım <laughs> diyecek.
Maşallah.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok, evet.
<laughs> Burada kötünün yeri yok baba.
Tabii tabii, kötünün hiçbir yerde yeri yok.
Evet. Yok abi, yok yok.
Her zaman için iyiye hizmet etmek gerekiyor.
Evet, şu kadar emek verdikten sonra da bizim de burada da aynı şekilde zaten kardeş.
Evet.
Burada
Maşallah.
dişimiz fazla, dişileri fazla buraya koyduk zaten. Hepsi dişi bunların. Bir tane iki tane içinde erkek var.
Bu erkek sanırım.
He, o gök erkek o Sivas zaten işte içerideki gökbenekleri vardı ya.
Evet.
Onların babası Aygün abinin o krem benekliyle beraber aldığımız.
Maşallah.
Ayrı ayrı. Yan tarafta da zaten tek aldığımız kuşlar var.
Evet.
Onlardan hatta senden gelen de kaldırayım işte. Şunların videolarını atarım hep zaten kardeş. Bunlar hep krem beneklinin.
Maşallah.
Onlar hep çalıştığımız kuşlar. Bunların hepsi tekte.
Burada teke uçan bölümümüz burada.
Tek he. Bunların zaten bir kanatta bu kış cücüğü zaten.
Evet.
İçeri sıcak olduğundan dolayı kanat 5'te çıkarttık. Bir
Evet.
Bu işlediğin kuşlar değil mi bu?
havalar iyiydi. Kuşu teke.
Dediğin kuşlar.
Aynen aynen. Hep kırdığımız kuşlar.
Anlattığın, bahsettiğin.
Hep kırdığımız kuşlar kardeş.
Evet.
Evet.
Yani herkes de gelip izleyebilir yani.
Maşallah.
Sıkıntı yok. Hatta şuradan bir tane bırakalım olur.
Maşallah.
Uçum.
Şuradan gittim o zaten yerini bilir baba.
Bu hangilerinden?
Uçacak.
Serin Usta.
Bu Alçıcı Murat'ın kuşlarından kardeş.
He, Alçıcı Murat.
İstersen ona sorabilin yani.
<laughs> Kuşun sahibi de <laughs> hizmet et diyorsun yani.
<laughs> Sahibi burada. Evet. Uçar ha, burada uçar. Uçmayan kuş yok.
Hedefimiz de şu an çok güzel, etrafını da yükseltmiş.
Kuşumuz kalktı, evet. Uçan kuşumuz erkek bir kuş.
Erkek kardeş, biz dişiyle uğraşmıyoruz.
Evet.
He, yok. Hepsi erkek zaten. Bütün videosunu çektiğimiz veya da atacaklarımızın hepsininki erkek kardeş.
Erkek, evet.
Dişlerimiz zaten adetli. Onlarla çalışıyor.
Ama yerim mükemmel.
Yer, diyorum ya işte bak, eğer biz burada yani kuş uçurmazsak, bir şey yapamazsak burada kötünün yeri vallahi yok Yunus.
Uçum alanı, bina yok, tertemiz. Evet, kötünün yeri yok. Burada zaten burada belli olmazsa hiçbir yerde belli olmaz ya.
He. Bak aynen öyle. Ya şimdi mesela şu kuş mesela atıyorum almışsın 5.
Tam neticesi çıkar yani.
gün teke.
Evet.
Arka tarafa atsın Murat derim ki kardeş şunu götür bana yaramıyor derim ben.
Evet.
Tabii.
Demek zorundayım.
Yer hakimiyeti gerçekten
Yani hepsi bak mükemmel bak.
O huyun iyiymiş ya.
Bir hafta önce gelseydiniz mesela şu karlar yağmadan önce bir göreydiniz yani 15-16 sefer 10 takla 15 takla basıp
evet.
Maşallah.
basıp gidiyor. Şimdi mesela 3-4
Maşallah.
Maşallah.
günden beri yatıyor.
Evet, zaten görebiliyoruz.
Zaten malum her yer kar.
Yani şu anda ayağımızın dibi de her tarafı yani
Kardan yatıyor. Hep var zaten.
Zaten Erciyes Ormanı gibiymiş.
kar. Yani malum daha Kayseri'de kıştan çıkamadık.
Yani şimdi zaten burada hava güneşi gördüğün müydü kuş uçuracaksın yoksa canı sıkılır. Yunus.
Evet, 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 doğru söylüyorsun.
<laughs> Zaman da geçmez burada.
Gerçekten yer çok güzel kuş uçum için.
Aynen öyle, zaman da.
Kuşumuz da şansımıza oynadı bir sefer.
Yattığından.
Yattığından yattığın daha hatta bak sonuna doğru sesini kısıyor zaten farkındaysan.
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet.
Yani bir hafta 10 güne şöyle havalar ısınsın.
Tabii.
Hani Kayseri kuşu gibi kanadından toz çıkacak.
Evet.
Ses depar hepsi olacak. Tabii olmazsa olmaz.
Şimdi şunu da hani dile getirelim seyircilerimizin karşısında. Şimdi malum hava şartları da kuş çok etkiliyor. Uçurduğumuzda hava şartı artı da olmazsa eksikte uçurduğumuz kuşlar da bozuluyor. Yani buna çok dikkat etmek gerekli.
Yani ya şimdi bak biz hani diyorum bak ben şimdi senden aldım kuş. Aygun abiden aldım.
Evet.
Diğer aldım. Yani ben aldığım adamı telefondan birebir aramazsam zaten o kuşun hakkını yemiş olurum.
Evet.
Murat ben bu kuşu uçuruyorum. Şunu şunu yapıyor, ne yapmam lazım?
Evet.
Tabii, tabii.
Ha ben
Bilgi
Ya şimdi kuşunu
ona göre kuş
paylaşımı.
bilene ya, yani kuşunu bilene sormak lazım yani.
yani
Evet.
onun için arıyorum işte ben soruyorum. Diyorum ki kuş böyle böyle. Ya şimdi sen onları sormasan ne yapacaksın? 3 gün 5 gün uçurun bunu. Aa, Hatice Murat'ın kuşu sarmıyor. E sen kuşçu değilsin ki zaten, sen seyis değilsin.
Evet, evet, evet. Aynen seyis çok önemli.
Tabii seyis ya %50
Yani biz şimdi diyorum ya
Ya şimdi kuş ne kadar iyi olursa olsun seyislik olmadıktan
seyis %50 kuş sahibi.
%50 %50 ki
sonra zaten kuş kesinlikle olmaz ya.
Misafirimiz de geldi.
o da bizim ortağımız, yeğenimiz, canımız, kanımız işte Fehmi Altınkılıç.
Evet.
Vallahi dediğim gibi işte Murat, şimdi aldığın adama soracaksın, şunu şunu yapacak diyeceksin. O da sana yönlendirecek ya, kuş öyle uçuracak.
Hoş geldin Fehmi.
Evet.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Şükür biz de iyiyiz. Kral Kuşçu TV ailesi olarak bugün Develi'deyiz.
Allah iyiliğinizi versin.
Serincan'ı çekmek için geldik.
Hoş geldiniz, baş tacısınız.
İşin rast gelsin.
Herhalde sen de meraklısın.
Meraklısınız tabii, doğuştan bu
Maşallah.
Ben de ya işte Fehmi de bu İstanbul'dan hangi abiden almıştın o kuşları?
işin içindeyiz. Sebahattin Reis, Galatasaray'ın tribün başkanı.
Evet.
Onlardan aldık.
İstanbul'da namı değer.
Onlara da kırdık kuşlarımızı.
Sevdiğimiz bir abimiz.
Maşallah hepsinden var.
Kardeş yerimiz
O da çok meraklı. O da güzel kuşlar uçuran, besleyen bir abimiz.
Şampiyonlar Ligi yani. Aynen.
Gelirken işi gücü rast gelsin. Bize kuş da hediye etti.
Buradan selam olsun kendisine de.
Çok selamlar abime buradan da.
Evet.
İnşallah izler bizi.
İnşallah.
İnşallah.
Buralara da gelecek. Bizim misafirimiz olacak. Kuşlarımızdan da izleyecek.
İnşallah, inşallah.
İnşallah gelir, bekleriz. Herkese kapımız açık. Dostça, insanca gelen herkese tabii.
Tabii tabii, dost olan herkese kapımız sonsuz açıktır her zaman için dediğiniz gibi.
Evet. Aynen öyle.
Serincan Usta bu genç arkadaşlar olsun, hobidaşlar olsun. Şimdi çok meraklı gençler var. Hani izleyip kanalımızı izleyenler, Kral Kuşçu TV'de.
Aynen öyle.
Bunlara ne demek istersin mesela? Ne önerilerin olur kuş hakkında?
Vallahi bildikleri kişiden alsınlar kardeş. Kuşa hani yani bak şimdi bak yeğenim de burada.
Ustadan öğrensinler diyorsun yani.
Bazen kuş arka tarafa atar.
Evet.
Abi alayım geleyim der mesela, elleme dursun der.
Evet.
Şimdi verdiğin malın arkasında duracaksın kardeş. Arkasına düşmeyeceksin.
Tabi tabi.
Evet.
Verdiğim malın arkasında duracak.
Ya şimdi biz Türkiye'nin her tarafına enik sattık. Daha ben bir gün sosyal medyada bu benim eniğimin yavrusu demedim.
Aynen aynen.
Evet.
Herkes kendine yakışanı.
Tabi tabi.
Herkes kendine yakışana. Ha diyeceğim de şu. Aldığın adam senin kuşa garanti veremez. Asla. Ama kuşun arkasında durur. Necdet abimin de dediği gibi.
Tabi.
Evet.
Ha kuş yapmayabilir. Ha burayı sever, orayı sevmez.
Ya şimdi beş parmağın beşi bir olmaz.
Ama illa yani
Yerini sevmeyebilir. Şimdi adam sıcak memlekette uçuruyor, soğuk memlekete getiriyor. Aynı performansı bekliyor.
abi biz aldık mesela İzmir'den de aldık.
Olmaz o. O olmaz.
Mehmet Orca'dan aldım. Ben kuşu uçurdum burada.
Evet.
2-3 tane hareketini gördüm. Oradaki yapmasını burada şansı yok. Hava şartı, iklim.
Evet.
Ben onun sistemini görmüşsün, kendi kuşuma girmişsin.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani şimdi bunları denemeden şimdi ben sana kuş vermişsin. Kuş sarmamış. Abi böyle böyle. Getir kardeşim. Gel buraya otur izle. Karşılığını al git. Bitti. Biz kuş içinde, köpek içinde, benim köpek camiası daha iyi tanır.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Ben malımı hiçbir zaman kimseden esirgemedim. Arkasında da dururum. Her zaman hiçbir sıkıntısı yok.
Ya sonuçta emek işi ya. Bu emek veriliyor ya.
Yani.
Kimseyi kandıramaz yani.
Gençlere diyeceğim, düzgün insanları bulsunlar abi, araştırsınlar. Büyüklerimiz var. Kendi yaşlarında da vardır illaki.
Tabi tabi.
Araştırsınlar, bulsunlar. Gözüyle görerek alsınlar. Ha o bir tane abimiz vardı Kayseri'de. Sakallı. Hani gelsinler, otursunlar, gözünü gönlüne göre.
Sezer abimiz.
Ha Sezer abimiz.
Evet evet.
Buradan selam olsun Sezer Acun abimize de.
Sezer abiye de buradan selamlar olsun.
Buradan da selam olsun.
Gerçekten kendisi çok değerli bir abimiz.
Gelecek, gözünde görecek, gönlünde hoş edecek.
Görecek.
Hoşuna giderse alır, almazsa yapacak bir şey yok kardeş.
Aynen öyle.
Tabii tabii, aynen.
Aynen he. Yani biz de şimdi zaten bunu hobi olarak yapıyoruz. Bizim çok şükür maaşımız var.
Evet.
Evet.
İkinci bir iş. İçeride dedim zaten bunu ilk iş yaparsan hüsransın.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Ya bu ayrı bir sevda ya.
Peki buradan son kez söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani ya. Vallahi buradan Zafer abiye, Kral Kuşçu TV'ye öncelikle ve sonra da sizin elinize kolunuza sağlık. Bu kadar imkanı sunduğunuz için gene kuşumuzda
Maşallah.
Kuşumuzda sırtım dönük olduğu için kuş da sarıyor.
Kuş da yakıyor yani. <laughs>
hala da sarıyor.
Hala da sarıyor, evet.
Hala da sarıyor. Dursun Murat da ondan sonra.
Bura.
<laughs>
Yani bu iş emek ister ya. Öyle birden kimse
Emek emek öyle birdenbire olmuyor.
Kuş hala sarıyor, evet.
ben iyi kuşçuyum diyemez. Halen sarıyor kuşumuz.
Maşallah. Evet, güzel adetli sardı.
Yani herkes emeğinin karşılığını ilerleyen zamanda mutlaka alır. Bu bir gerçektir yani.
Tabii, aynen
Evet.
Ya emek olmazsa vallahi olmuyor Murat.
aynen.
İyisine hizmet edersen emeğinin karşılığını alırsın.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Kötüye zaten istediğin kadar hizmet et.
Ya bir de buradan bak elektrik Erdoğan abimi de çok severim.
Aynen öyle.
Mesela arar. 2 güne bir arar. Görüntülü konuşuruz. Onun bana tek, ben hep büyüklerden hep örnek alıyor kardeşim.
Örnek aldım.
Bana dediği şu yani, bunu paylaşabileceğin insanları bulacağım.
Evet. Tabii en önemlisi
Aynen öyle.
Evet. Şimdi paylaşabileceğin insanı bulursan
kaliteli, dürüst, samimi insanlar.
Yüreğe gönlü temiz insanlar olması lazım.
zaten hiçbir sıkıntı yok.
Bu iş çok önemli bir iş.
Ya şimdi ben senin kapına gelirim.
Evet.
Gücüm yetmez. Hatırıma hepsini alır götürür.
Evet.
Aynen öyle. Doğru
Yani
Evet, evet.
söylüyorsun.
bizde kuş, bizde ikinci planda var.
İkinci plan. Dostluk önemli. Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Doğru.
Aynen öyle yani. Allah buradan da herkese eğer şeyse akşam onu da düşündüm. Burada şimdi kuşlar karışık. Nasıl karışık? Hani en iyisini hediye et diyorlar ya. Hani pişit yavru hediye edeceğiz zaten.
Evet.
Aygün abimin kuşlarından olsun ötekinden Kayseri kuşu diyorsa kırığı da saranlardan istiyorsa onlardan gönderelim. Ondan
Tamamdır. İşin rast gelsin burada.
Buradan Kral Kuşçu TV seyircilerine iyi günler dileriz. Tekrar başka bir kümeste görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayalım. Artı Alçıcı Murat'a da abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle.
hayırlı günler, iyi günler.
Yeni bir kümeste buluşmak dileğiyle. Kayseri Develi ilçesinden bütün dostlara selamlar.